6 Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerin en büyük yıkımı yaptığı Hatay'da kırsal mahallelerde yapımına başlanan köy evlerinin temelleri yükseliyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı depremin en büyük yıkıma neden olduğu Hatay'ın kırsal mahallelerinde de yöresel mimari ve vatandaşların ihtiyaçlarına göre tek katlı köy evlerinin inşasına başladı. Hatay'a 23 kilometre uzaklıktaki Altınözü ilçesinin Babatorun mahallesinde depremzedeler için yapılan afet evlerinin inşası devam ediyor.
Biz şu an Hatay'ın Altınözü ilçesinin Babatorun mahallesindeyiz. 17 Nisan'da 500 köy evi projesine başlamış bulunmaktayız. Şu an bu bölgede toplamda 75 köy evi yapımı başlayacak. 25'i şu anda başladı ve devam etmekte. Temeller kazındı, inşaat devam etmekte. Depremzede vatandaşlarımız için yapılmakta olan bu projeyi biz de şu anda yürütüyoruz.